Merhaba arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim'i usulüne göre okumayı öğrenmeye devam ediyoruz. Önceki derslerimizde hatırlarsanız harekeleri yani üstün, esre ve ötreyi öğrenmiştik. Daha sonra ise cezim ile şeddeyi öğrenmiştik. Bunları kısaca hatırlayalım. Üstün harflerin üzerinde sola yatık eğik bir çizgi olarak bulunur. Kalın karakterli harflerde A sesini, ince karakterli harflerde ise E sesini veriyordu. Esre harflerin altında sola yatık eğik bir çizgi olarak bulunuyor. Kalın karakterli harflerde I'dan i'ye geçişli bir ses, ince karakterli harflerde ise İ sesini veriyordu. Ötre ise harflerin üzerinde vav harfine benzer bir şekilde bulunuyor. Kalın karakterli harflerde U'ya daha yakın, ince karakterli harflerde ise Ü'ye daha yakın bir ses veriyordu. Cezim ise önceki harfi üzerinde bulunduğu harfe bağlıyordu. Şedde ise üzerinde bulunduğu harfi iki harf şeklinde okunmasını sağlıyordu. Yani ilk harf cezimli, ikinci harf ise harekeli olacak şekilde. Bu konularımıza bir daha değinmeyeceğiz. Detaylarını öğrenmek isteyen arkadaşlar önceki videolarımızı izleyebilirler. Bugün ise yeni bir konumuza başlıyoruz. Bu konumuz ise tenvin. Haydi başlayalım. Tenvin iki üstün, iki esre ve iki ötreden oluşur. Bugün ilk olarak iki üstünü öğreneceğiz. İki üstün harflerin üzerinde sola yatık üst üste iki çizgi şeklinde bulunur. Kalın karakterli harflerde an sesini, ince karakterli harflerde ise en sesini verir. Şimdi tüm harflerimizi iki üstünlü bir şekilde telaffuz edelim. En, ben, ten, fen. Bu harfimizin peltek bir harf olduğunu unutmayalım. Cen. Buraya kadarki harflerimiz ince karakterli olduğu için en sesini vermişti. Hen, han. Bu iki harfimiz ise kalın karakterli olduğu için an seslerini verdi. Den, zen, ran, zen, sen, şen, son, van, Dan, zan, an, gan, fen, an, ken, len, men, nen, ven, hen, yen. Örneklerimizde gördüğünüz üzere iki üstün yazılırken elif harfine yaslanarak yazılır. Şimdi ise kelime örnekleri verelim. Nuran, malen, hakimen, rizkan, kasasan, sekenen, qardan hasenen, ümmeten vahideten, eheden, sameden, amelen, ebeden, hayran, mülken, ilmen, şeyen. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.